Merhaba ParlaClub. Bugün sizlerle çekim yasası ile ilgili çok etkili ve çok basit bir teknik paylaşacağım. Bu tekniği özellikle çok kitap okuyanlar, film izleyenler ve başkalarının düşüncelerinden fazla etkilenen kişiler çok sevecek. Çünkü onlar da ayrı bir etkili olacağını düşünüyorum. Ben bu tekniği ilk defa olumlama yaparken kendi üzerimde keşfettim. Olumlama kılavuzu videomda bahsetmiştim ya, olumlamaların illa ben dilinde olmasına gerek yok. Sen dilinde de kullanabilirsiniz diye. Ama kendim fark ettim ki üçüncü tekil şahısı kullandığımda daha etkili bir olumlama elde ediyorum. Yani bu nasıl oluyor? Sanki dışarıdan bir göz, her şeyi bilen bir göz benim üzerime olumlamaları söylüyor gibi. Bunu ilk defa, burada çok güzel bir yürüyüş yolum var. Parkın içerisinde ve kulaklıklarımı takıp müzik dinleyerek yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Orada yürüyüş yaparken fark ettim. Bayağı kitap okuduğum bir dönemde. Kitap okuyanların illa kafasından bu şekilde geçiyordur. Yolda yürürken kendimi böyle bir kitap karakteriymişçesine dışarıdan gördüm ve kendimle ilgili küçük bir hikaye yazdım. İşte nasıl diyelim? Parla o gün olacaklardan habersiz bir şekilde yürüyordu. Artık modunuz nasılsa ondan bahsedebilirsiniz. Modu düşüktü veya yüksekti. O an tam kafadan atıyorum yüz dolara ihtiyacı vardı. Ve parktan çıktığında o gün içerisinde o parayı elde etti. Bu senaryoyu geliştirmek sizin elinizde. Şu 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 şekilde elde etti. Aynı zamanda hayatı mucizelerle dolmaya başlayacaktı. Evrenden ona bir enerji akıyordu ve bunun farkında değildi. Ama bu enerji onun içerisinde birikmeye başladı. Artık her geçen gününde onunla ilgili hayatında daha güzel şeyler olacak. Bu şekilde yolda giderken kafamda kendimle ilgili küçük bir senaryo oluşturdum ama tamamen kitaptan etkilendiğim için olumlama amaçlı yapmadım. Ve o hikayede söylediğim bazı basit hedeflerin bir hafta içerisinde hayatımda gerçekleştiğini fark ettikten sonra ya bir saniye dedim, ben bunları o yürüyüş yolunda söylemiştim zaten. Ve o yürüyüş yolunda yaptığım olumlamaların kendimin üzerinde ne kadar etkili olduğunu fark ettim. Neden? Çünkü ben veya sen dilinde kendimize bir olumlama verdiğimizde kendi kendimize bir telkinde bulunuyoruz. Ama o filmlerin başında olur veya kitapların arka planında olur ya, yazar veya o dış göz her şeyi bilir. Sizin geleceğinizi, kitabın sonunu, karakterinizi, sizin bilmediğiniz şeyleri de bilir. Kitap hakkındaki her bilgiye sahiptir. Onun gözüyle, o bakış açısıyla siz bir olumlama söylediğinizde kendinize, sonuçta hayatınızla ilgili bilgileri bilen bir dış göz olduğu için inandırıcılığı çok fazla oluyor. Ve ben mesela o gün o yürüyüş yolunda kendime demiştim ki yarından itibaren hayatı bambaşka olacaktı. Bunu oyun olarak yaptığım için sonradan unuttum ama şimdi hatırlıyorum. Ertesi gün gerçekten büyük bir heyecanla kalktım. Motive oldum. Çünkü her şeyi bilen o gözün, o dış sesin bana söylediğini düşünmüştüm. Yani o söylüyorsa tamam gerçektir. Ben kendi kendime bir şeyler uydurmuyorum burada.
Kendi hayatımın hikayesinin dış sesi, kaderimi, her şeyimi bilen bir yüksek bakış açısı bu olumlamaları bana söyledi diye. Daha sonrasında olumlamalarımı kendi kendime bu şekilde yapmaya başladım ve çok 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 güzel kendimde etkilerini fark ettim. Daha sonrasında internette araştırdığımda gerçekten bu tekniği kullanan insanların olduğunu gördüm. Hepsi de başarıya ulaşmışlardı ve farklı farklı olumlama şeklinde değil de değişik tekniklerle bunu birleştirerek kullanıyorlardı. Hatta direkt kendisiyle olmak istediği hayatla ilgili online hikaye kitap yazma platformunda hikaye yazıp o hayata kavuşan kişiler var. Çok kitap okuyanlar dedim, çok film izleyenler dedim. Aynı zamanda dedim ki dış görüşlerden çok etkilenen insanlar. Eğer siz başkalarının dediklerini çok takan birisiyseniz muhtemelen kendi dediğinizi çok önemsemiyorsunuzdur. Yani sonuçta size insanlar bir şeyler söylüyor. E siz öyle olmadığını biliyorsunuz veya onu umursamamanız gerektiğini biliyorsunuz ama yine de umursamayı seçiyorsunuz. Yani siz üçüncü tekil veya çoğul şahıstaki bu kişilerin düşüncelerine daha çok önem veriyorsunuz. Eğer böyle bir insansanız da ben olumlamalarından çok sen ve o ile yapılan olumlamalar sizin üzerinizde daha etkili olacaktır. Sen, sen diyerek olumlama yaptığımızda da aslında kendi kendimize telkin vermiş oluyoruz. Kendi içimizdeki biz yine kendimize bir olumlama cümlesi söylüyor. Bu yukarıdan bakış açısı dediğimiz bilinç ise evet yine biziz ama bununla ilgili farklı fikir yürütenler de var. Mesela hep duymuşsunuzdur yüksek benliğimiz. Yukarıdan veya dışarıdan sizden bağımsız olarak düşündüğünüz bir gözle her şeyi bilen, hisseden ve seçimlerinizden haberdar bir sizin yaptığı olumlamayı düşündüğünüzde işte o zaman yüksek benliğinizle iletişim kurduğunuzu söylüyorlar. Çünkü bu tarif hem siz hem sizden daha büyük ve yüksekte ve her şeyi bilen, tarafsız ve yine de sizinle bağlantılı. Bunlar yüksek benliğin özellikleri. Yani belki de sizin o, o olumlamalarıyla yaptığınız şey yüksek benliğinizle iletişiminiz. Ve gerçekten belki de yüksek benliğiniz, yani sizin içinizdeki sonsuz ruh, anılarınızdan, beyninizden, bedeninizden ve yaşadıklarınızdan bağımsız olan siz bu planlardan haberdar ve belki de o olumlamalarınızı yönlendirmenize de yardımcı olacak. Veya o yardımcı olmasa bile onunla temasa geçerek istediklerinizden ve geleceğinizle ilgili plan, hedef veya hayallerinizden onu haberdar etmiş, ona net bir şekilde isteklerinizi söylemiş gibi olmuş oluyorsunuz. Tabii bu bir bakış açısı. Yüksek benlik kavramına uzaksanız bile psikolojik olarak sizi üçüncü bakış açısı etkilemiş oluyor. Olumlama dışında nasıl kullanabiliriz? Dediğim gibi kendi hikayenizi oturup yazabilirsiniz. Baştan sona bunun için doğumunuzdan başlayabilirsiniz. Bu hikayenin gerçekçiliğiyle ilgili inancınızı kuvvetlendiriyor. Çünkü evet geçmişte yazanlar Oldu gerçekten. Demek ki bu hikaye benim hikayem ve doğru, gerçek. O zaman gelecekte yazdıklarım da olacak şeklinde bir inanç doğuyor içinizde. Şurada doğdum, şunu yaşadım, kötü anılarınızdan da bahsedebilirsiniz. Geçmiş acılarınızı ve yaşadıklarınızı dramatize edip acı verici şekillerde tasvir etmektense sizi geleceğinizdeki iyi noktalara götüren, sizi şimdiki siz yapan basamaklar olarak tasvir etmek faydalı olur. Geleceğinizle ilgili de her şeyi yazıyorsunuz. Ölümünüze kadar, tabii ki bir ölüm tarihi belirleyin demiyorum ama ömrünün sonuna kadar bu şekilde yaşadı veya son gözlerini kapatırken sevdikleri yanındaydı vesaire. Son anınıza, başlangıçtan son ana kadar yazıp son deyip kitabınızı, hikayenizi sonlandırıyorsunuz ve bunu istediğiniz sıklıklarda okuyor veya kendinize tekrar ediyorsunuz. Bu aslında kendi başlı başına ayrı olabilecek bir teknik ve bu dediğim tekniği üçüncü şahısla yapmanıza gerek yok. Kendi ağzınızdan da yazabilirsiniz istediğiniz şekilde. Hikaye tekniği apayrı bir şey. Ama okuduğum üçüncü tekil şahısla yine yazılanlar. Parla şurada doğdu, şunları yaşadı, böyle çöküntülerle uğraştı ama böyle kalktı. Geleceğinde ise şöyle bir işe girdi, şöyle başarılara imza attı, şöyle çocukları oldu, şöyle mutlu oldu, şuralara gitti vesaire. Ne istiyorsanız hepsini yazıyorsunuz. Üçüncü bir teknik yine hikaye tekniğiyle bağlantılı. Hani küçükken, çocukken hepimize değil ama bazılarımızın anne babası bize yatmadan hikaye okur. Ve bu hikayeler çocukların gelecekteki karakterleriyle ilgili çok önemli noktalar içerir. Çünkü bilmesek de çocuklara aynı hikayeyi birden fazla okuduğumuzda, ki çocuklar genelde bir hikayeyi beğendiklerinde lütfen bunu tekrar oku, bunu oku, bunu oku diye aynı kitabı size tekrar tekrar okutmak isterler. Bunun sebebi kendi kendilerine aslında bir olumlama telkin yapıyor olmalarıdır. Kendi karakterlerini o hikayeye uygun görmüşlerdir veya o hikayedeki bir noktayı ve o noktayı alıp kendilerini kopyalama sürecindedirler. Aynı şekilde aynı evcilik oyunlarını sürekli oynadıklarını görürsünüz. Aynı oyunu kendi kendine sürekli tekrarlıyor ve kendi karakterini oluşturuyordur. Ama biz büyüdükçe bu telkinin önemini unuturuz ve kendimize bir şeyleri bir kere söyleyip olmasını bekleriz. Halbuki çocukken biz telkinin önemini çok iyi biliyoruzdur. İşte çocukken o sürekli dinlemek, duymak istediğiniz hikayeler sizin gelecekteki umutlarınızı, isteklerinizi, hayallerinizi belirler. Biz de her gece uyurken sürekli duymak isteyeceğimiz hayallerimizi ve umutlarımızı barındıran uyku öncesi bir hikaye oluşturuyoruz. Yine o diliyle günümüzden başlayıp bütün geleceğinizle ilgili olmasını istediğiniz güzel olayları içinde aksiyon ve heyecan barındıracak şekilde, çünkü bir şekilde şu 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 oldu deyip güzel şeyleri söylerseniz alabilirsiniz ama eğer sıkılmam diyorsanız tamam, siz aksiyon eklemeyin. Aksiyondan kastım şu şekilde olabilir. Böyle bir işe girdi, o kadar işe başvurmuştu ki şu semtteki şu iş tam onun istediği şekilde. Çok fazla işe başvurmuştu ve aslında istediği tek bir iş vardı. Şu semtteki şu iş.
Kafadan bir senaryo, bir isim atabilirsiniz. İş görüşmesine gittiğinde kafanızdan bir diyalog oluşturabilirsiniz. Beklentisi on bin lira maaştı mesela. on bin lira maaş almak istediğini bir türlü karşısındakine söyleyemiyordu. Aranızda böyle bir diyalog kurduktan sonra iki katı fiyatın size teklif edildiğini düşünün maaş olarak. Bununla ilgili sevincinizi, çıktığınızda ailenizle paylaştıklarınızı, ailenizden şaşıranları ve hayatınızda güvenmediğiniz insanlar varsa onların sizin için üzüldüğünü tasvir ederek hayal edebilirsiniz ve hikayenizi yaratabilirsiniz. Bunun çekim yasasında evreni sınırlandırmak olabileceğini düşünenler için içinizden bunu tekrarlamanız gerekiyor. Evet, benim odağım burada bu iş. Yani hikayedeki sevdiğim nokta iş. İlla bu iş olmasına, bu şekillerde olmasına gerek yok. Yani bunun farkındalığında olarak siz bu hikayeyi okuduğunuzda evrenden gelecek yolları sınırlandırmamış olursunuz. Önemli olan sizin farkındalığınız ve içinizde hissettiklerinizdir. Ne kadar detaylandırmak istediğiniz, ne kadar aksiyon eklemek istediğiniz, ne kadar uzun olmasını istediğiniz size bağlı. Sadece bu kafanızda oluşturduğunuz hikaye siz uğraşmadan kendi kendinize sürekli tekrarlamanızı ve dinlemenizi isteyecek bir hikaye olmalı ki her akşam onu kendinize okuyarak, dinleyerek uyuyabilin. Bunun için kafanızda kendi kendinize okuyabilirsiniz. Onu bir film haline getirip izleyebilirsiniz. İkisini aynı anda yapabilirsiniz. Veya sevdiğiniz veya hayali bir karakterin başınızda uzanmış saçınızı belki okşayarak size o hikayeyi anlatarak sizi uyuttuğunu varsayabilirsiniz. Sizin yaratıcılığınıza kalmış bu. Yine bu tekniği çok fazla çoğaltabilirsiniz. Mesela atıyorum, topluluk karşısında bir konuşma yapacaksınız ve çok heyecanlısınız. Hemen o sesin sizinle ilgili, hikayenizle ilgili konuştuğunu duyabilirsiniz. Evet, topluluk karşısında konuşmaktan çok korkuyordu ama çıktığında hiç beklemediği şekilde alkış aldı veya hayal ettiğinden bile güzel bir konuşma yaptı gibi arka plandan konuşan o üçüncü her şeyi bilen şahısın sesini dinleyebilirsiniz. Bu ses sizin sesiniz olabilir, ses olmayabilir, sadece bir duyu olabilir. Tamamen size kalmış. Ama ben hayatımla ilgili uyurken hikayeyi kendime tekrarlamaya başladım. Normal günlük hayatımda söylemeye başladım. O hikaye yazma olayında bir gün böyle çok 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 aşırı enerjik hissettiğimde yapacağım mutlaka. Bununla ilgili çok güzel başarı hikayeleri okudum. Demek ki oluyor. Her teknik herkeste işe yaramaz. Bence bir deneyin. Nasıl hissettirdiğine bakın. Sonuçlarına bakın. Sonuçlar alırsanız da lütfen benimle paylaşın. Şimdi hepinizin hayat hikayelerinin tam istediğiniz gibi mucizeler ve böyle dışarıdan bakanların wow diyeceği, nasıl ya bu gerçekçi değil falan. Hani bazı kitapları okuduğumuzda deriz ya, gerçek hayatta bu olmaz. Hiç gerçekçi değil. Böyle dedirtecek gerçek dışı, mucizevi, muhteşem hayat hikayelerinizin olmasını diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.